Affeyle günahımız Rabbim bizi rüsva eyleme. Hazan eyle narından, ayırma didarından. Hazan eyle narından, Rabbim bizi mahrum eyleme. Rabbim bizi mahrum eyleme.
Hoş geldiniz. Biraz önce gelen misafirlerimize masaları dolaşarak hoş geldin ettim. Şanlıurfa çeşitli ırktan ve çeşitli dinden insanların hoşgörüyle, kardeşlik içinde birbir, birbiriyle kardeşçe yaşadığı bir şehir. Biz bunu Başbakanımıza da burada görsel olarak ifade edecektik. Ancak koalisyon çalışmaları nedeniyle Başbakanımız gelişini ileriki bir tarihe erteledi. Evet, Şanlıurfa çeşitli dinlerin, çeşitli ırkların bir arada hoşgörü içerisinde yaşadığı, kardeşçe yaşadığı güzel bir şehir. Bu iklimi bozmaya hiç kimsenin Allah'ın izniyle gücü yetmeyecektir. Bizim gün geçtikçe kardeşliğimiz daha da pekişecektir. Hiçbir zaman bir millet duygusundan da taviz vermemiştir Urfalılar.
Bu nedenle Şanlıurfalı hemşerilerimizi tebrik ediyorum. Kadir Gecenizi tebrik ediyorum ve gelecek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun efendim.
Milletvekillerimiz, teşkilatımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, değerli kardeşlerim, çok değerli Şanlıurfalılar. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Bugün geleneksel iftarlarımızdan birini daha yapıyoruz. Aslında Sayın Başbakanımız bugün burada olacaklardı. Ancak Ankara'daki yoğun trafikten dolayı gelemediler. Mehmet Ali Şahin Bey, Başbakan Yardımcımız, Genel Başkan Yardımcımız ve Sayın Nurettin Nebati bizleri şereflendirdiler. Kendilerine hoş geldin diyorum. Allah razı olsun diyorum. Ramazan'ın sonuna geliyoruz. Bugün kandil. Üç gün sonra bayramı idrak edeceğiz. Bayramın bayram olmasını diliyorum. Yeryüzünde barışın, kardeşliğin kaim olmasını, daim olmasını diliyorum. Şanlıurfa gibi kardeşliğin, sevginin, merhametin, barışın, ortak kardeşlikle yaşamanın dünyaya örnek olmasını diliyorum. Bu bağlamda bizler bu yolda elimizden gelen hizmeti yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. İnançlıyız, Şanlıurfa'ya inanıyoruz, geleceğe inanıyoruz ve inşallah bu şehirde çok güzel bir geleceği hep beraber el birliğiyle inşa ediyoruz. Allah yardımcımız olsun diyorum. Hava sıcak, Genel Başkan yardımcılarımız konuşacak. O yüzden sözlerimi fazla uzatmıyorum. Bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Eşhedü enne Muhammeden Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hele gel boş, ma boş masayı çek gel. Kimisinin önünde bir sürü, kimisinin önünde hiç yok. Çek hiç çek.
Niye böyle yemek verilmedi? Yani bu böyle midir? Oruç halinde ağzımızdan bir iki saattir burada bekliyoruz biz. İki saattir.
Kameraman yemek olmayan masa çek.
Aha, aha git çek gel buyurun. Gel buraya.
Ha, gel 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 abi de gel.
Gel gel bu masamızı çek gel. Ya çorbayı kaşık bile yok. Ben çorbayı ne yapacağım? İki saattir biz oturmuşuz. İki saat daha hiç burada kimse yoktu. Çekin bakın. Kimisi on tane indirmiş. Bak masada varsa.
Onlar iyiler. Fakir fukara burada oturmuş ağzında kimse e, baktıkları yok. Ayıp ya.
Birlikte toplanıp iftar açmayı nasip ettiğin için sana hamdü senalar olsun. Ey Ramazan'ın Kadir Gecesi'nin
Olabilir, yemek alamamış. Bu kabul edip edeceğim bir şey değil benim. Dağıtılmalı. Ama akşam oldu. Ama bunu bu kadar kıyamet koparmaya, şu organizasyonu gölgede bırakmaya gerek yok. Allah'a şükür bütün millete, bütün Şanlıurfa'ya açtığımız bir sofra söz konusu. Bunu il başkanlığımızla organize ettik. Gençlik kollarından aksam olmasın diye iki üç tane genç istedik. Doğru mu kardeşim? İl yönetiminden kardeşim de burada. Aksayan hususlara rağmen millete iftar verdik kandil için. Ben Allah kabul etsin diyorum. Aksayan hususları gözden geçiririz. Yemek yetiştiremediğimiz insanlardan özür dileriz. Yani bu mübarek gün davet etmişiz. Bir kişi bile olsa. Benim tespitime göre yüz kişi kadar beş on masada bir eksiklik var. Ama bunun için burada kıyamet koparmaya da gerek yok diye düşünüyorum.